Merhabalar sevgili Kova burçları, 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar şöyle bir açılım yapıyoruz. 1 Mayıs'a kadar Kova burçları neler bekliyor dedik. Kartlarımıza sorduk. Bakalım kartlarımız bize neler söyledi. Şimdiden şifa olsun demek istiyorum arkadaşlar. Başlıyorum anlatmaya. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Burada bir şekilde hayatınızla ilgili çalıştığınız, emek verdiğiniz konularla ilgili olarak bir şekilde maddiyat olarak beklenmedik olabilir. Bir şekilde beklentilerinizin karşılandığı, hani maddi ihtiyaçların karşılanma durumları olacak dedi. Pozitif gelişmeler olacak olabilir maddi konularla ilgili. Burada bir şekilde arkadaşlar alma verme dengesine önem vermeniz gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Hani ne veriyorsanız karşılığında karşı tarafında size vermesi durumunun ön planda olması olayı var. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada özellikle her şeyi yapabileceğinizi bildiğiniz ve bir şekilde isteklerinizin peşinden gitme zamanının geldiğini, hayatınızda arkadaşlar size yardım etmek için olacak kişileri hayatınıza çekebilme yeteneğine sahip olduğunuzu söyledi. Arkadaşlar tutkulu, zeki ve bağımsız olacağınız bir süreç olacak dedi 1 Mayıs'a kadar. Burada alacağınız bir takım kararlar olabilir. Şimdi sizi aslında amaçlarınızdan, hedeflerinizden alıkoyan toksitlerden arınma ihtiyacı hissettiğinizi görüyorum. Görür gibiyim <laughs> arkadaşlar. Şimdi özgüven eksikliğinden kaynaklanan olabilir. Yani burada birazcık gereksiz kaygı duymaktan vazgeçin. Siz her şeyi yapabilme gücüne sahipsiniz. Etrafınızda toksit ne varsa arkadaşlar bunlardan arınacaksınız. Hani bununla ilgili kararlar alma ihtimaliniz yüksek ve bir seçim yapacaksınız arkadaşlar. Sevgiyle alınacak bir takım kararlar verecek olabilirsiniz. Bu neyle ilgili? Hani ben neyi istiyorum? Aslında neyle ilgili? Ne mutlu ediyor beni? Hani bana zarar veren ne, bana iyi gelen ne? Bunlarla ilgili alacağınız bir takım kararlar olabilir dedi kartlarda arkadaşlar. Şimdi burada bir şekilde kabiliyetli bir kişiliğiniz olduğunu, aslında yaptığınız konularla alakalı bir şekilde maddiyatı da kendinize çektiğinizi görüyorum.
Şimdi önümüzdeki süreçte arkadaşlar bazılarınız bir rehberlik alacak olabilir. Şimdi bu rehberlik nasıl bir rehberlik olabilir? Kimileriniz arkadaşlar doktor olabilir, avukat olabilir, bir iş yapmak istiyorsunuzdur. Mesela bu konuyla alakalı birilerinden destek alacak olabilirsiniz. Bunu şey gibi düşünün. Hani sizin gücünüzü arttırabilmek için, kendi hayatınızı bir şekilde olumlu yönde ilerletebilmek için alacağınız destek ve yardımlar olabilir dedi. Şimdi burada arkadaşlar hayatınızın 5 duyunun ötesindeki bir boyutu ifade eden bir kart. Yani nedir arkadaşlar? Hayal gücü yani. Burada bir şekilde hayal gücünüzle yapacağınız birazcık ilham dolu bir süreç olabilir dedi. Bazılarınız için daha çok böyle sanatsal aktiviteler, yazmak olabilir. Hani kitap yazmak, resim çizmek, daha çok böyle sanatsal aktivitelere eğilim gösterecek ve bu yolda belki yapacağınız bir takım adımlar ile ilgili de belki birilerinden rehberlik alacak olabilirsiniz bazıları için. Ama burada daha çok şeyi ben çok gördüm arkadaşlar. Şimdi burada içinizde bir potansiyel var. Bu potansiyel de daha çok nasıl söylesem spiritüellik olabilir, sanatçılık olabilir, yazarlık olabilir. Sanki bu tarz mevzulara birazcık eğilim göstermeniz ve bu konularla alakalı bazı maddi gelirlerinizin olabilme potansiyeli yüksek. Hani böyle de bir durum verdi. Tabii herkes için geçerli olmayabilir. Şimdi size göre olmayan ne varsa bunlardan uzak durmanız gerekiyor. Tamamen arkadaşlar iç sesinize güvenerek duygusal olarak almanız gereken hayat yolu ve kararlar var. Eril enerjinizin güçlü olacağı, daha aktif olacağınız, daha eylemsel, harekete geçme potansiyelinizin yüksek olacağı bir süreç olacağını görüyorum. Şimdi bazılarınız için arkadaşlar burada alacağınız, şimdi sizde olan kararlarınız, yapmak istediğiniz planlarınız olabilir. Bunları herkesten gizleyin.
Kendiniz alıp kendiniz karar verip uygulamaya koyun. Öyle söyleyeyim. Burada bir potansiyel var. Bu potansiyel arkadaşlar şu anda göremiyor. Bu ayın birine kadar göremeyecek olabilirsiniz. Hani gizli bir potansiyel var. Bu potansiyel de size aslında bolluk, bereket, para getirecek. Belki aşkı da getirecek. Öyle söyleyeyim. Ama şu anda bu gizli. Muhtemelen bu konuyu henüz göremiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum verdi. Şimdi gelelim ilişkiler anlamında Kova burçlarını neler bekliyor onu bir soralım. Sonra da arkadaşlar sağlık ve iş, para, kariyer durumlarını sorabiliriz. Diyorum ki aşk hayatıyla ilgili Kova burçlarını önümüzdeki süreçte neler bekliyor? Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyorum anlatmaya. Öncelikle bir burçları sayayım. Şimdi hayatınızda Yengeç burcu olabilir, Koç burcu olabilir arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak burcu olabilir. Böyle birileri çıkacak olabilir ya da var da olabilir. Yani kendinize göre alın burada, öyle söyleyeyim. Burada önümüzdeki süreçte birbirinizi gözlemlediğiniz, uzaktan uzağa izlediğiniz, takip ettiğiniz olabilir. Ondan sonra birisiyle alakalı bir zafer kazanacak olabilirsiniz burada. Şimdi bu bir şekilde sizin bir şeyi başaracağınızı ve size olumlu bir sonuç getireceğini, hani bir zafer kazanma durumu var.
Burada korkularınızdan kurtulmanız gerektiğini, korkularınızla yüzleşin, korkularınızdan uzak durun ve planlı bir şekilde hareket edin dedi. Duygularınız, ruhunuz size doğru yolu gösterecektir dedi arkadaşlar. Şimdi hayattaki iyi şeylere kucak açmak ve yaratıcı bir enerjinin üst miktarda olacağı ve içinizdeki güzellikleri fark edeceğiniz bir sürece geçiş yapıyorsunuz duygularla ilgili. Daha çok böyle ruhsal çöküntü halinden daha böyle kendinize odaklandığınız, mutlu olabileceğiniz ve arkadaşlar huzur, mutluluk enerjisi içerisinde olacaksınız dedi ruhsal anlamda. Şimdi burada arkadaşlar hayatınızda birisi varsa hani bu kişiyle alakalı da önümüzdeki süreçte bir karar verip devam edeyim, bu konuyla ilgili yol alayım mı yoksa bu durum bitsin mi diye böyle iki durum arasında tam böyle orta noktada durup düşünme durumunun içerisinde olacak olabilir. Yani bir karar verme. Hani bırakmak mı, kalmak mı gibi bir durum olabilir dedi. Şimdi burada arkadaşlar planlayarak hareket edeceğinizi, burada önümüzdeki süreçte istikrar ve başarılı yeteneğin ön planda olduğu bir süreç olacak dedi. Hayatınızda arkadaşlar toprak gruplarında biri olan arkadaşlarım için ise dişil ya da eril olabilir. Şöyle yapayım ben. Daha göz önünde olacağınız, kendinizi beğendireceğiniz ya da karşı tarafla ilgili kendinizi güzel, mutlu, ön planda hissedeceğiniz, parlayacağınız bir süreç olacak dedi. Nedir bu? Yani burada kendinizi arkadaşlar yeni ilişkilere kapatıyorsanız ya da ilişki durumlarına biraz kapatıyorsanız bu konuyla alakalı da önümüzdeki süreçte 1 Mayıs'a kadar değil ama 1 Mayıs'tan sonra belki yeni bir başlangıçta olacak olabilir dedi, hayatınıza girecek. Böyle bir durum söyledi. Şimdi bu yol ayrımını sorayım. Yani burada bir baba figürü varsa bazılarınız için, atıyorum bir evliliğiniz var diyelim. Ondan sonracığıma bu evlilikle alakalı olarak da bir yol ayrımına bazılarınız gelmiş olabilir. Dedi burada. Bunun da ne demek istedi şimdi sen?
Evet arkadaşlar, yani bazılarınız burada hani ilişkiyle alakalı sıkıntılar yaşıyorsanız, ondan sonra ne yapacağınıza karar veremiyorsanız, ilişkiyi bir üst seviyeye geçireyim mi ya da işte bu durumu bitireyim mi diye düşündüğünüz konularla alakalı da bir takım kararlar alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi ilişkilerle alakalı buymuş. Bir de maddiyat ve sağlık durumunu soralım. Bakalım maddiyat ve sağlık konularıyla alakalı kova burçlarını neler bekliyor diyelim arkadaşlar. Diyorum ki maddiyat ve sağlıkla alakalı kova burçlarını neler bekliyor? Maddiyat ve sağlıkla alakalı kova burçlarını neler bekliyor? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir konudan bahsetti. Herkese uymayabilir. Ben hani söylüyorum. Burada hani bir şeylerden memnun değilseniz, hani bulunduğunuz durumdan aslında memnun değilsiniz. Bir takım fırsatlar önünüze çıkıyor. İsteksiz davranıp bu fırsatları değerlendirmiyorsanız. Hani böyle kendi durumunuza sadık olmak, bulunduğunuz durumu değiştirememek, aynı durumun içerisinde kalmak gibi gibi konular varsa burada artık bu durumdan gitme zamanının geldiğini söyledi. Burada yapmanız gereken şey önümüzdeki günlerde bir eyleme geçmek olabilir ya da bir takım yerlerden haberler alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada Boğa, Başak, Oğlak burcu enerjisi yüksek olan bir dişil enerji verdi.
Şimdi bu hayatınıza dahil olacak maddi ortaklık ve aile olabilir. Maddiyat birliği olabilir. Hani böyle bir durumun içerisine girecek olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Burada özellikle arkadaşlar hevesle ilerlemeniz gerektiğini, potansiyelinin yüksek olduğunu ve burada arkadaşlar birazcık böyle sonuca odaklanarak değil de hayattan, size zevk veren şeylerden, şeylere yönelerekten, kendi birazcık da böyle yeteneklerinize doğru yönelerekten hareket edeceğiniz bir süreç olacağını söyledi. Yüzeysel düşünmemeniz gerektiğini, daha çok içsel olarak neyi istediğinize dayanan durumlara yöneleceğinizi ve burada yöneldiğiniz şeyler sizin bilgi, yani bu konuyla alakalı bilgeleşmenizi sağlayacak dedi. Yani hevesle eyleme geçip konuyla alakalı bilgilenip yeni bir yol belirleme durumu verdi. Ve şu anki bulunduğunuz durumdan gitme zamanının geldiğini söyledi arkadaşlar. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Hani memnuniyetsiz, isteksiz belki bir takım fırsatlar geliyor, değerlendirmiyor olabilirsiniz. Burada bir ortaklık, bir işbirliği, maddi çıkarlara dayalı bir birliğin içerisinde olacaksınız dedi. Önümüzdeki süreçte bu durum size para getirecek dedi. Hani ciddi bolluk, bereket, rahat içerisinde olacağınız bir sürece geçiş yapıyorsunuz dedi. Evet, bununla ne demek istedin sen? Evet arkadaşlar. Yani burada şöyle bir şey söyledi işin açıkçası. Kendinize göre alın. Hani biraz böyle işleri akışına bırakayım. Hani bir şeyler yapacağım ama şu anda da aman hiç de şu an hani bunları yapacak durumum yok dediğiniz, birazcık da böyle akışa bıraktığınız iş, güç, para, pul konularıyla alakalı arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte dengeye geleceğinizi söyleyeyim. Hani biraz kafa olarak dengeye geleceğinizi, bazılarınız için ise arkadaşlar hayatınıza girecek bir kişi Boğa, Başak, Oğlak Burcu etkisi kuvvetli olan birisi olabilir. Patron olabilir. Bir dişil enerji verdi ama maddiyat, hani böyle e, Anne olabilir. Atıyorum anneyle bir ortaklık yapabilirsiniz. Annelik enerjisi olan birisiyle bir ortaklık yapabilirsiniz. Patronunuz bir dişil enerji olabilir. Evet, böyle bir durum verdi. Yani burada maddiyatınızın yükseleceğini, belki birisiyle de bir işbirliği, bir ortaklığın içerisine girebilirsiniz dedi. Bu da size para getirecek dedi. Yalnız işte birazcık burada akışta kalmanız gerekiyor. Özellikle arkadaşlar gibi gördüm. Şifa olsun demek istiyorum. Hoşça kalın.